Leon diye biri T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Cumartesi programından yirmi yedi Ağustos Cumartesi programından herkese merhabalar. Sevgilerimi, saygılarımızı gönderiyorum. Buradan büyüğümüze, küçüğümüze diyerek bu bültenimize geçeceğiz. Arkadaşlar program başı hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olarak destek verebilirsiniz kanalımıza. Canlı yayındaysanız soru ve görüşleriniz varsa bizlere burada bildirebilirsiniz. Sizlerin tabii ki de sorularına cevaplayacağız arkadaşlar. Herhangi bir maç olur, takıldığınız bir yer olur, olur tabii ki de sorarsanız burada bilgi alışverişi yapabiliriz. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Sizlere katılmanızı tavsiye ederim. Bu canlı yayın sonrasında videonun yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Yorumlara tıkladığınızda en üst kısımda sabitlenmiş bir şekilde göreceksiniz. Neden ücretsiz Telegram grubumuza geliyorsunuz? Bizleri oradan da takip etme adına oraya gelebilirsiniz. Aynı zamanda işte günün soruları soruyoruz değil mi? Bu soruları nerede cevaplayacağız? Orada. Yani burada cevaplayan arkadaşlarımızı nerede açıklayacağız? Ana Telegram grubumuzda aktaracağız. Orada sizlere bilgilendirme yapacağız. O yüzden sizler de ana Telegram grubumuza ücretsiz bir şekilde katılmayı unutmayın. Bir de aşağıda katıl butonumuz var. Dileyen arkadaşlarımız katıl butonuyla aramıza katılım sağlayabilir. Bizlerin katıl gruplarına geldiğiniz takdirde Telegram üzerinden tahminleri görmektesiniz. Herhangi bir başka yerden paylaşımların olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Sizler de Telegram gruplarımıza, ücretli gruplarımıza dahil olabilirsiniz. Dileyen katıl butonuyla geliyor. Dileyen de havale ile. Havale ile nasıl geliyorsunuz? Videonun açıklamalar kısmında hemen orada linkler var. Instagram linki, yöneticimiz Cihat Bey var. Ona ulaşabilirsin. Kendisi orada tek aktif olandır. Yine dilerseniz Telegram zaten Telegram üzerinden tahminleri göreceğinizden ötürü de Avcı arkadaşımız var. Ona iletişime geçebilirsiniz. Havale seçenekleriyle yüzde on indiriminizle gruplarımıza dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Katılımda böyle kısaca özet geçelim. Dün baktığımızda salı günümüz güzel geçti değil mi? Kombinlerimiz verdik. Çarşamba günü bütün dünyanın olduğu gibi biz de patladık. Yani kazanan olmadı. Aslında biz ücretli gruplarımızda günü artıda kapattık. Nasıl artıda kapattık? Yani çarşamba gününe mesela salı gecesinden yazdım arkadaşlar. Yarın benden hiç kimse hiçbir şey beklemesin. Çarşamba günü katıl grubuma bir tane maç dahil vermedim arkadaşlar. Vermedim. Yani oynamayarak da kazançlı çıkmış olduk bu sayede. O günü değerlendirme yapmadık. Perşembe günü yine mislilerimizi, canlı tahminlerimizi, günün ideal kuponlarını, yüksek oran kombinlerini arkadaşlarımıza önerdik. Perşembe gününe bakacağız. Değerlendirmesini yapacağız. Canlı yayına gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Aramıza katılmış Asabil Atılgan arkadaşımız katıla gelmiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin diyelim. Yine Atistix T V değerli yorumcusu sevgili Atilla Bor, Arda Bora bizlerle birlikte. Ona da çok teşekkür ederiz canlı yayınımıza geldiği için. Ufak ufak programlara geçeceğiz ama programlara geçmeden günün sorusunu soruyoruz değil mi arkadaşlar? Günün sorusu nedir?
Altyazıda gördüğünüz gibi günün sorularını size soracağız. Bugün iki kişi alacağız arkadaşlar. Hafta sonları cumartesi ve pazar günleri mesela cuma, cumartesi, pazar ikişer kişiye çıkartalım. Onu takip edeceğiz. Göreceğiz. Sizlere sormuş olduğum günün sorusu altyazıda da geçtiği gibi arkadaşlar. Dileyen Southampton Manchester United mücadelesini yanlış yazmamışız değil mi? Ayrıntıyı kaçırmayalım. Southampton Manchester United mücadelesinin maç skorunu yorumlar yorumlar kısmına yazsın. Bilen iki arkadaşımızı on beş gün boyunca katıl grubumuzda yani kupon odası günün ideal kombini paylaştığımız alanda misafir edelim. Sizler de dilerseniz katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi formatımızı haftada belirli günler şunları ekleyeceğiz arkadaşlar. Düz tercihler vereceğiz, tamam mı? Düz tercihler. Atış demiş ki iyi ki iyi. Canlı yayın sonrasında yaz kardeşim. Şu an yazarsan seni katıla alamam. <laughs> Canlı yayın sonrasında yaz. Şimdi formatımıza ne ekledik? Yeni. Haftada belirli günler bunu yapacağız. Tabii ki de iddaa sever arkadaşlarımız var. Mesela bizleri destekleyen dostlarımıza asla sözümüz yok. Videomuza beğeni atıyorlar. Bekliyorlar sabırla. Program bitiyor. Program sonunda bir vedalaşmamızı bile iki dakika üç dakika izleyen değerli dostlarımız var. Onlara ben çok minnettarım. Abone olarak destek veriyorlar bizlere. Sahip çıkıyorlar kanalımıza. Çok teşekkür ederim. Emeğine yüreğine sağlık. Hem büyüğüm olsun saygımı gönderirim. Hem de küçüklerime de sevgimi gönderiyorum. Şimdi haftada belirli günler şöyle format yapacağız değil mi arkadaşlar? Ne yapalım? on iki tane maç seçtim ben size. on iki tane düz maç vereceğim. İşi olan arkadaşlar, sadece iddaa ile işi olan, futbolla alakası olmayan arkadaşlar bu on iki maçı alsınlar. İçlerinden üç tane dört tane maçı koyup kombin oluştursunlar. Haftada iki gün ya da üç gün bunu yapacağım. Bu iddiacı sadece iddaa ile alakası olan arkadaşlar, yani körü körüne bize bakıp izleyen arkadaşlar bu maçları alsın. Başka arkadaşlarımıza da faydamız olur tabii ki de bu maçları onlar da değerlendirirler başka yerlerde. Yine bizleri candan takip eden dostlarımıza da bu on iki maç sonrasında kendi programımıza geçeceğiz. altı tane maçı aklımdan geldiğince sizlere izlediğim kadarıyla anlatacağım. altı maça geçeceğiz. İlk önce şu on iki maçı verelim. İddiacı tayfasından kurtulalım. Adana Demir Ümraniye. Adana Demir iki tane gol atar. Alanya İstanbul. Alanya iki tane gol atar. Chelsea Leicester. Chelsea iki tane gol atar. Manchester City Crystal Palace. Manchester City iki tane gol atar. Southampton Manchester United karşılıklı gol var. Boavista Benfica. Benfica iki tane gol atar. Feyenoord Emmen. Feyenoord iki tane gol atar. Seraing Genk mücadelesi. Genk iki tane gol atar. San Paolo Paderborn mücadelesi iki buçuk üst. Darmstadt Heidenheim karşılıklı gol var. Jerry Bodo Glimt Bodo iki gol atar. Haken Varnamo Haken iki tane gol atar. on iki tane maç verdim arkadaşlar. İddiacı arkadaşlarımız bunu alsınlar, değerlendirsinler. Biz şimdi programımıza yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Canlı yayına gelen mesajlar için çok teşekkür ederim. Atilla arkadaşımız da aramıza yeni katılmış. Ona da çok teşekkür ederiz.
Sevgili Artistik Steve ne demiş? Aynen üst düzey analiz. Bilinçli, bilinci bildim kanka diyor. <laughs> Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Şimdi arkadaşlar iddiacı tayfasından kurtulduysak programımıza geçelim. O zaman şu beğenilere bir yüklenelim. Çünkü burada kalan kişilerin dostlarımız olduğunu düşünüyorum. Onlardan da beğeni desteği bekliyorum arkadaşlar. Hafta sonu şöyle motivasyonumuz artsın ki hafta sonu belki bir şeyler çıkartabiliriz. Ana Telegram grubuna da bir şeyler ekstra atabiliriz. Destek olursanız tabii ki de beş yüz bandında beğeni bize de yakışır, size de yakışır. O zaman programımıza başlayalım. Şimdi Alanyaspor mücadelesiyle başlayacağız. Alanyaspor İstanbulspor. Şimdi Alanyaspor bu sezon geçtiğimiz sezona göre daha kötü halde olduğunu zaten ben de biliyorum. Yani geçtiğimiz hafta değerlendirme yaptığımda Sivas mücadelesinde ideal kombinlere sıfır iki çifte şansı koyduk. Son dakika golü vesaire var, tamam. Ona okeyim. sıfır iki çifte şansımız geldi. Maç sonucu ikiyi yorumlamıştım. iki kırk orandan o başarısız olmuştu. Canlı gruplarımızda sevgili dostum Atilla ile beraber ortak yapmış olduğumuz loca grubumuzda da karşılıklı gol var. Oyuncular soyunma odasındayken söylemiştim ve bir bir skorla mücadelenin aslında bitmesini de net bir şekilde bekliyordum. Sivas'ın formsuzluğu vesaire bunları konuştuk. Çok üstünde durmayacağım. Alanyaspor evet bu sezon çok da beklenileni karşılayacak durumlarda değil. İşte baktığımızda sakat oyuncusu var. Oynayamadığından kaynaklı ileride sıkıntı da yaşıyorlar. Efecansız bir Alanyaspor gerçekten de üretkenlik konusunda, yani o alanda hücum alanında alanlar bulma konusunda, fırsatlar yaratma konusunda tabii Efecan olmadığı zamanlarda sıkıntılar yaşıyor. Bunu Sivas mücadelesinde net bir şekilde bir kere daha gördük. Yani İstanbulspor'a karşılık ben aslında bu mücadeleyi almak isterdim. Alanyaspor'u bugün çok beğendiğimden kaynaklı değil. İstanbulspor'a baktığımızda lige kötü başladı. Ve bu kötü gidişat da devam edecek gibi görünüyor. Yani Osman Hoca'yı dinleyenleriniz var mı bilmiyorum. Yani röportaj verdi Konyaspor mücadelesi sonrasında. Takımından hiç ümidi olmayan bir takım. Aslında ne söyleyeceği cümleleri kuramayan bir adam. Yani şundan kaynaklı da olabilir. Bir mahcubiyet hissetmiş de olabilir ama yönetimsel hataların kaynaklarını hocalara pek bağlamamak lazım. Yani yapılamayan transferler. Evet, Osman Hoca röportajda dedi ki bir tane golcü aldık. Ya golcü aldınız da gelişme aşaması açık ama İstanbulspor'da gelişmeyecek bir oyuncu. Bana göre net bir şekilde. O yüzden İstanbul'un yapamadığı transferler bu sezon sonu olabilir. E geçtiğimiz sezon mesela Yeni Malatya. E bir önceki sezona bakalım Denizlispor. Yani her sene bu, bu tip takımlar çıkabiliyor ve İstanbulspor'un da bu sezon başarılı olmasını beklemiyorum. Ha, devre arasına girdiğinizde gidersiniz üç tane dört tane ilk on bir oyuncu alırsanız ikinci yarıyı kasar kavurursunuz. Ona bir şey diyemem. Öyle kalırsınız ligde ama lige ara verilene kadar bu gidişat bence böyle sürecek gibi. İstanbulspor'un tabii ki de çok formda olmasa da Alanyaspor karşısında işi gerçekten zor. Burada tek tercih handikaplı Alanya kazanır önereceğim sizlere arkadaşlar. Başka bir tercihim yok. iki sıfır üç sıfır bandında mücadele bekliyorum. Riskli kombinime de mesela ne alacağım bu maçta? doksan dakika bir gol, bir takımın gol atmamasını bekleyeceğim. Riskli kombinde. Yani karşılıklı gol yok. bir seksen birde mesela bunun oranı var. İstanbul'un gol atmasını beklemiyorum. Alanyaspor'un da net bir galibiyet alması bence kaçınılmaz. Handikaplı Alanya kazanır iki oran. İdeal tercihim budur arkadaşlar. Canlı yayına gelen mesajlara da ufak ufak bakıyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Kuya yorum atmış. Antwerp Başakşehir maçına niye değinmedin acaba demiş. Evet, o maçı almadım. Kuya, o maçı almadım kardeşim. <laughs> O maçı almadım. Zaten ona, ona ironi yapıyor Azat kardeşim. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Cansın. Azat gelmiş. Azat'a da buradan sevgilerimizi gönderelim. Azat, o maçın skorunu nasıl bildin Azat? Maşallahın var kardeşim. Atistik T V'de yine alkış göndermiş. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Soru ve görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Devam edeceğiz maçlarımıza. Şimdi Adana Demirspor Ümraniye mücadelesiyle devam edeceğiz. Şimdi net bir şekilde şunu görüyoruz ki yani Fenerbahçe mücadelesinde de bir beğendiğim Adana Demirspor vardı. Ondan öncesinde de beğendik. Yani bir tek taraflı tarafsız bu sezon yapmış olduğu transferlerle oyun yapısına baktığımızda gerçekten de Adana Demirspor ligimizde iş yapacak ve büyük takımları sonuna kadar yukarıda olsun, karşılaştığında olsun bir şekilde zorlayacaktır. Performans olarak iyiler ama saha içinde kalmak lazım. Saha içinde kalmazsanız, saha dışına olaylar yansırsa bu sizin çok profesyonel olduğunuz anlamına gelmiyor. Belhanda, Onyekuru, dört yıldız, gözyaşları bu işleri geçecekler. Yani ben e, Başkan Murat Bey'i <laughs> çok severim. Siirt'te güzel bir iş adamıdır kendisi. Böyle yanındaki yöresindeki adamlara böyle kolay hareketler yaptırmaz. O tasmayı falan böyle sağlam bağlayan bir tiplerdendir. Baba bir adamdır. Bunlara müdahale edecektir. Yani Adana Demirspor böyle saha dışı olaylarına girerse, ya bu tipte oyunculara çok taviz verirse işleri çok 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 zor. Çünkü müthiş bir kadro kurdular. Harcanan paralar zaten belli. Bu adamlara ne paralar verildi. İşte Düzuba'yı getirdiler ileri hatta. Daha da güçlendi. Yani bu takım aslında bu saatten sonra saha içinde kalırsa antrenmanlarına iyi çalışır, maçlarına, rakiplerini iyi analiz eder, iyi top oynar, performansını yansıtırsa bu Adana Demirspor'u durdurmak hiç de kolay değil. Fenerbahçe maçında baktım kadroyu gördük. İlk yarı böyle baskılı oyuna başlaması falan filan. Ben Fenerbahçe'yi çok aşırı beğenme, beğenerek izlemedim yani. Net bir şekilde söyleyeyim. dört tane atsak fark etmez. on dört tane de atsak fark etmez. Zamanı var Fenerbahçe'nin. Geldiği zaman da kimse de zaten önünde kolay duramayacak. Bu Beşiktaş için de aynı. Galatasaray için de aynı. Trabzon için de aynı. Biraz daha zamana ihtiyaçları var ama Adana Demirspor'un önünde durmak kolay değil. Hele ki Ümraniye gibi bir takımın önünde durması hiç kolay değil. Çünkü Ümraniye'ye baktığımızda Fenerbahçe ile açılış yaptınız. üç üçü bir skor var. Tabii ki de orada bir arkanıza rüzgarı almanız gerekiyor. Fenerbahçe gibi bir takımla berabere kalmışsınız ki ikinci, üçüncü haftada bir şeyler yapmanız gerekiyor. Antalya mücadelesinde ya iki tane yüzde yüz pozisyonun var. Senin son vuruşun bu kadar kötü olursa ceremesini çekersin. Her hafta takımı kaleci Serkan kurtaracak değil ki. Her maçın adamı olmak zorunda değil. Adam bir hafta morali bozuk gelir sahaya, maça çıkar. E gelirsin üç tane dört tane yersin. Ama bugün Adana Demirspor gibi kar-, takım karşısında formsuz bir kaleci Serkan izlersek zaten yersiniz üç dört tane. Ümraniye biraz rüzgarı arkasına alması gerekiyor. Rüzgarın önünde duruyor ve gidişat da güzel durmuyor. Burada tabii ki de Adana Demirspor taraftarı önünde oynamak da kolay değil. İşleri gerçekten de çok zor. Hani parola ben bugün galibiyetle çıkayım, Adana Demirspor'un üstüne gideyim falan olursa işleri çok zor. Yani Düzübay'ı tabii ki de baktığımızda Ümraniye takımın Kaptanı, stoper mevkinde oynayan bir oyuncuları var. Ne kadar bugün kapatabilir? Onun fırsatlarını ne kadar kapatabilir? Önünü ne kadar kesebilir? Zor bir maç. Adana Demirspor'un yine rahat galip gelmesini beklediğim maçlardan bir tanesi. Dediğim gibi Ümraniye biraz önde oynayayım, bu maçı ben kazanayım havasında oynarsa burada Adana Demirspor üç tane net gol yazıyorum arkadaşlar. üç tane gol bugün Ümraniye'ye atar. Net bir şekilde atar. Çünkü o kanatları kim durduracak? Nasıl durduracak? Yani Onyekuru'yu falan nasıl durduracaklar? O çok zor iş. Biraz açılırsa dediğim gibi üç tane gol Adana Demir'e yazarım. Ama genelde ne alırım? İlk yarı bir tercihini alırım bu mücadelede bir seksen ikiden çekilirim. Aklına yatan arkadaşlarımız da değerlendirme altına alabilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize. Southampton Manchester United. Southampton'da kredimiz sonsuz arkadaşlar. Yani sezon başladığından beri bizi pek yanıltmadılar. Geçtiğimiz sezonda aynılardı. Bu sezonda aynılar. Southampton Premier Lig'in inatçı takımlarından bir tanesi. Oynamış olduğu maçlara baktığınızda aslında bu söylediğim lafın nasıl altını doldurduğunu görüyorsunuz. İki tane mücadele. iki sıfır geridesin. Leeds United mücadelesi. Yanlış hatırlamıyorsam yanılıyor da olabilirim. Gözden kaçmasın. iki sıfırdan geri dönüyorsun. iki iki. Ondan sonra Leicester'la oynuyorsun geçen hafta. İşte Tottenham maçı karambolde gitti. Tottenham zaten formda, yenmesi zaten normaldi. Biraz da dağınık oynadı Southampton. İşte Leicester mücadelesine bakıyoruz. Maç bir sıfır, bir sıfırdan iki bire dönüyor değil mi? Geçen hafta değerlendirmesini de yaptık. Teşekkür ederiz. Bizlere kazandırmaya devam ediyorlar ve bu nedenlerden kaynaklı ben Southampton'da biraz kredimin olduğunu düşünüyorum. Sevgili sayın seyircilerimiz gözünde de açıkçası. Çünkü sürprizlerden aldık onların mücadelelerini, hep kazandık birlikte. Burada Manchester United sonuna kadar zorlayacaktır. Manchester United bu hafta çıktı. Liverpool'u yendi. Gelene gidene tokatlandı. Gitti Liverpool'u yendi değil mi? Acaba kaç milyon kişi sözü söylemiş olabiliriz? Ya nasıl Liverpool'u kalkıyor yeniyor Manchester United? Değil mi? Acaba Premier Lig'de de mi bir filmler dönüyor falan? Kaç milyon kişi bunu söylemiş olabiliriz değil mi? Enteresan bir maçtı. Benim için de koskocaman bir soru işareti olan maçtı. Manchester United'e kesinlikle güvenmiyorum. Geçen sezon neyse bu sezonda. Yani takımda çok büyük bir sıkıntı var. Çok büyük bir sıkıntı var. Liverpool'u yendin diye bu hafta kalkıp da Southampton'ı da yenersin diye ben doksan dakika affedersiniz armut gibi Manchester United'ı izlemem. Evet, baskılı oynayacaktır. Maçın geneline baktığımızda Manchester United'ın daha çok pozisyon bulduğu anları izleyeceğizdir ama oyundan kopmayan, inatçı, hırslı bir Southampton var. O yüzden bu mücadelede benim tek tercihim maç sonucu sıfır arkadaşlar. Başka hiçbir tercihe gitmeyeceğim. Çünkü dedim hafta sonunu yüksek orandan riskli tercihleri değerlendireceğim. Program başı zaten on iki tane ayrı maç söyledim. Onlar dümdüz gelecektir. Onun on tanesi gelir diye düşünüyorum ben. İsteyen onları oynasın. Onları ben burada konuşmayacağım arkadaşlar. Konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Zaten onları siz de oynayacaksınız. Arsenal mücadele, mücadelesiyle devam edelim. Yorumlar için de çok teşekkür ederim.
iki iki üç buçuk üstü. <laughs> Ya Atilla abi var ya, iki ikimle uğraşma. Ya ben o maça, o maça aslında ne yazmışım biliyor musun? dört buçuk altına sıfır yazmışım. üç otuz iki. Niye öyle yazdım dedim şimdi programı anlatırken. Dedim ki direkt sıfır vereyim abi. Ya ben o maçta iki iki beklemiyorum. Sen o işi <laughs> geçsen abi o bir kere olur. Bir daha olmaz. Arsenal Fulham mücadelesiyle devam ediyoruz. Şimdi Arsenal lige iyi başladı. Sezonda yapmış olduğu transferlerden sonra bu Premier Lig başlarken Arsenal'ı aldık. Zaten programımız orada yayında. Daha hazırlık maçlarını izlediğimiz Arsenal'ı anlattık ama oraya dayalı bir oyun olmayacağını, ligde daha farklı bir Arsenal izleyeceğimizi söylemiştim ki müthiş oldular değil mi? Jesus falan geldi, Lacazette gitti vesaire. İşte bazı oyuncular oynatılmıyor. Arsenal zaten geçtiğimiz sezonlarda şunu çok çekti. Yani on bir kişi sahaya başlıyorsunuz. iki tane oyuncu kendini parçalıyor. dokuz tane oyuncu böyle lay lay lom havasında maça çıkıyor. Bu sezon öyle bir şey yok işte. Tam bir takım oynuyor, oynuyor Arsenal. Tabii ki de bu oyun tabii ki de skorlara da yansıyor. Arsenal'ın performansı da iyi gidiyor. Daha da çıtayı yükseltecektir. Yani çok ümitliyim. Bu sezon Arsenal'ın daha iyi yerlere geleceğinden çok ümitliyim. İyi işler yapmaya devam ediyorlar. Ligde oynadığı maçların hepsini değerlendirdik. Hepsini de aldık. Ama bu sefer işleri kolay değil. Neden kolay değil? Fulham'la oynuyorlar. Fulham sezona iyi başladı. Liverpool'la ilk oynadığı mücadelede Liverpool'u sarsmadı. Yani çırptı yani resmen çırptı değil mi? Önümüzdeki işte oynadıkları diğer maçlara baktığımızda da Fulham performansı iyi. Burada Arsenal'ı şu yönden zorlayacaktır. Arsenal fizik kapasitesi olarak Fulham'a üstünlük sağlama durumu söz konusu değil. Maalesef ki o fizik kapasitesi nedeniyle bazen oyuncular kitlenebiliyorlar. Yani bir adamı tabii ki de bugün baktığımızda Arsenal'dan şöyle bir galibiyet beklerim. Son vuruşlarda usta ayaklar olurlarsa ceza sahası ön bölgesinden duvar paslarıyla kalesinin, rakip kalenin ön bölgesinde iyi adam eksiltebilir ve fırsat bulup da işte Jesus'la olur. Değil mi? Saka'yla olur. Bu oyuncularla mesela kaleye ceza sahası ön bölgesine çektiği şutlarla gol bulabilir. İkisi farklı kazanabilir. iki bir kazanabilir. üç iki kazanabilir. Maç buralara da gidebilir. Ama dediğim gibi fizik kapasitesiyle bugün Fulham'a karşı ezileceklerini düşünüyorum. E Fulham da güzel başladı, güzel ilerliyor. Ben bu mücadelede Fulham'ın gol atmasını bekliyorum. Arsenal kalesine bir gol atmasını bekliyorum. Tek tercih deplasmanın bir golünü alacağım. Fulham gol atar. bir elli beş oranı var. Aklınıza yetiyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Oradan da size zahmet Mitrovic'e bir tane gol yazıyorum arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar da golcü tercihlerinde oynayabiliyorsa Avrupa'da değerlendirme altına alabilir. Ali Çelik iyi, Ali Çiçek iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Asistiksi bir bir bekliyorsun. Sen aynen maç sonucu sıfır tek atılır. Aynen abi, tek tercih olarak o maçı sıfır olarak değerlendir. Murat Hocama da saygılarımı gönderirim. Murat Hocam detaylı bilgi geldi. Rusya'da bazı problemler varmış. Ee, onlardan kaynaklı bizlere dönüş yapmışsın. Emeğine sağlık. Bizlere yıllardır sponsorumuzdur Murat Hocamız. Hem de önümüzde baktığımızda hem de Rusya Ligi'nde önemli bir kulübün yöneticisidir ve Türkiye'de de dört büyük takımların bir tanesinde yöneticilik yapmıştır. Ona da sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Şimdi geçelim Lens Rennes mücadelesine. Çok fazla detay anlatmayacağım bu maçlarda. Şimdi Lens'e baktığımızda geçtiğimiz sezon en çok Lens'i ben şu konuda eleştirdim. Bir takım neden bu kadar son vuruşlarda zayıf kalabilir? Ama bu sezon baktığımızda işte skorlara baktığımızda Lens'in işte bu sezon daha golcü bir takım olduğunu görüyoruz değil mi? Yani daha kolay, daha iyi bitiriciliğin ön planda olduğunu görüyoruz. Evet, Lens bu sezon geçtiğimiz sezondaki eksikliğini tamamlamış ve performans olarak da çok iyi bir şekilde ilerliyorlar. Bu mücadelede Rennes takımında zaten sonuna kadar zorlayacaktır. Rennes'i geçtiğimiz haftalarda da söyledim. Geçtiğimiz sezonda hiç maçını kaçırmadığım hemen hemen bir takım vardı ama bu sezon perform- performans olarak yani çok beni oyunda tutan bir Rennes takımı yok. Tabii ki de giden transferlerden kaynaklı orada alandaki açıklar, o alana yeni gelen oyuncuların da takıma tam verim verim verememesi, biraz uyum sorunu var açıkçası Rennes takımında da. Zamanında zamanla onlar da atlatacaktır ama Fransa Lig bire baktığımızda günün en keyifli mücadelesi olacaktır bu mücadelede. Rennes'e baktığımızda son lig mücadelesini kazandı ama kazanırken yapmış olduğu hatalar var. İşte tamam bakıyoruz uzaktan top çok şut çekiyorlar, kaleyi yokluyorlar vesaire ama önde oynamalarından kaynaklı, çok açık futbol oynamalarından kaynaklı pozisyon veriyorlar. İşte Lens'e bakıyoruz. Monaco mücadelesini kazandı ama halı saha tadında bir maç izledik değil mi? Top bir o kalede, bir bu kalede, bir o kalede. Monaco kırmızı kart gördü, biraz dağıldı. Tabii ki de Lens bu fırsatları değerlendirdi. İşte ben Monaco ile oynuyorum, biraz daha toplu oynayayım. Mesela tek forvet kullanıp orta alanımı ve savunmamı biraz daha kalabalık tutayım parolasında çıkmadı. Açık bir futbol oynadı. Tabii ki de bunun meyvesini bir şekilde Monaco'yu devirerek aldı ama Rennes takımı almış olduğu ligdeki son galibiyette işte kaleci Doğancan Alemdar'dı galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. İsmi öyleydi, karıştırmayalım. İşte Doğan'ın kullanmış, kurtarmış olduğu bir penaltı var. İşte penaltıyı kurtarmasa Rennes berabere bitirecek maçı. İşte Rennes bu sezon bana çok güven vermiyor. Bence bu mücadelenin tek tercihi iki üç gole sıkışmasıdır. Yani bir bir skorda değerlendireceğim. iki üç golde kalır görüşündeyim. Aklına yatan arkadaşlar bu mücadeleyi de bu şekilde alabilir. Alternatif tahminlerden dost düşman görsün. Kardeşime selam olsun. İyi yayınlar kardeşim demiş. Burcan gelmiş. Burcan'a da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim. Hoş geldin, sefalar getirdin kardeşim. Şimdi son mücadelemizi verelim. Ondan sonra kapanışımızı yapalım. Son mücadelemiz Juventus Roma mücadelesi. Günün bence en keyifsiz maçlarından bir tanesi olacak. Çok bir beklenti içinde değilim. Net bir şekilde söylemem gerekiyor. Çünkü Juventus'u pek beğenmedim. Kadroya yeni transferler var. Tabii değil mi? Pogba gelecek. Chiesa var. Di Maria geldi. Ya hocaya da hak vermek lazım. Bu kadar yıldız oyuncuları bir arada tutup o kadroları şekillendirmek. Sahada bir de istediğin performanslar ondan alabilmek kolay değil. Yıldız çarpışması olur arada saha içinde.
Ama Juventus zamanla bunları atlatacaktır ama keyif veren bir futbol oynamıyorlar. Evet, ligde çıkmış oldukları ilk mücadeleyi kazandılar Sassuolo karşısında. İki tane boş beleş gol var. Net bana göre. Yani herkes benimle aynı görüşte olmak zorunda değil. Di Maria haricinde ben o üç puanı da Di Maria'ya yazarım. Müthiş bir gol attı değil mi? Böyle Zidane vuruşu falan yaptı. Güzel bir gol attı ama onun haricinde Juventus'a ben artı yazmadım o maçta. Çünkü performans olarak iyi değil. Oynadıkları ikinci mücadeleye bakıyoruz. Sampdoria mücadelesi. Tabii o maçtan sonra Di Maria'nın bir sakatlığı oldu. Sampdoria maçında oynamadı. Oynamadığı alan ne kadar sırıttı değil mi? Juventus'un işi gerçekten de kolay değil. Zamana ihtiyacı var. Yeni transferlerle takıma katılınca ilerleyen maçlarda izleyip tabii ki de fikirlerimiz de değişebilir. Bunların aktarımlarını sizler de izliyorsunuz. Biz de sizlere fikir paylaşımında bulunacağız. Roma'ya baktığımızda Roma'nın maşallahı var. Roma performans olarak çok bana uzak bir takım. Çok izlemediğim bir takım. Yakın dostlarımdan detaylı bilgileri yer yer oynamış olduğu performansları nasıl oynadığını detayları alıyorum. Ufak ufak özetlerini izliyorum. Bazı maçları yirmi dakika ise Roma'ya ayıracağım bir özet mücadelesi beş dakika oluyor. Çünkü çok beğendiğim bir takım değil. Yapmış olduğu transferler var. İşte Juventus'tan Dybala'yı aldı. Dybala yavaş yavaş takıma monte edildi. Bugün Juventus oynarken onun için duygusal maçlardan bir tanesi olacak. Maçın temposu inebilir, düşebilir ama keyifli bir mücadele ben beklemiyorum. Çünkü Roma takımına baktığımızda ligde oynamış oldukları son iki mücadeleyi kazandı değil mi? bir sıfır bir sıfır. Ya kime karşı kazandı? <clears throat> Kimle oynadılar son maçları baktığımızda? İşte Cremonese ile oynadılar. Salernitana, Salernitana ile oynadılar. bir sıfır bir sıfır skorla kazandılar. Tek kale maçı oynadılar. Roma mükemmel mi oynadı? Yo, rakipleri zaten beş kuruş edecek takımlar değildi ki. Bu nedenlerden kaynaklı bir sıfır bir sıfır skorlarla kazandılar. Bir kazandıklarına bakalım, bir de açın maçı izleyin bakalım. Kaçırdıklarına bakalım. Yani bu kadar mı abdestsiz bir hücum hattın olur? Ya takıma kim gelirse o Abraham zaten bin beter. Dybala'yı da aldı oraya koydu. Dybala da bin beter oldu adamlar sayesinde. Abdestsiz adamlar. Yani bir şekilde golü bulamıyorlar ve bu mücadelede de bu kadar gol kaçıran takım. İşte Juventus'un da eksiklikleri falan var. Bunları da göz önünde bulundurdum da biraz daha topun ortada kalmasını bekliyorum ve bu nedenlerden kaynaklı üç tane gol çıkmasını beklemiyorum. Benim tercihim Juventus Roma mücadelesinde iki buçuk gol altıdır. Aklınıza yatıyorsa bu maçı da böyle değerlendirme altına alabilirsiniz. Totalde altı tane maçı izlediklerimi anlattım. Analiz diyebilirsiniz, tahmin diyebilirsiniz. Kim ne derse desin. on iki tane de maç program öncesi verdim. Canlı yayına başlamadan verdim. Onları düz iddiacı mantığıyla bakan arkadaşlarımız alsınlar gitsinler. Bizim dostlarımız da bu altı tane mücadeleyi dilerse değerlendirme altına alabilirler. Yorumlar için çok teşekkür ederim. Herkesin emeğine sağlık, ağzına sağlık. Bize vakit ayırdınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Anlatımlarda bir dil sürçmesi olduysa hakkınızı helal edin. Her programda söylediğim gibi uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hafta sonu programıyla tekrar birlikte olacağız pazar.